Merhaba, ben Hande. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabahları zor kalkanlar ve çok az hareket etmeyi sevenler için on dakikalık bir uyanma serisi yapacağız. Güne daha zinde, daha enerjik başlamak için. Hazırsanız gelin başlayalım. Gece boyunca en çok eklemlerimiz böyle soğuyor diyeyim. O yüzden önce başımızın ağırlığını birazcık öne doğru verdik. Nefesi boşalt ve al. Boşalt, al, boşalt, al. Sola, ver, sağ, al, ver. Burundan alıp burundan ver, al. Boynu rahatlat. Her seferinde birazcık daha çevirmeye çalış. Al, ver. Hatta al, ver, al. sekiz tane yap bundan. Ve rahatlat. Derin bir nefes al. Ve bırak. Ha. Çok güzel. Şimdi aldın nefesi, kolları ileriye uzattın, avuç içleri tavana bakıyor. Verirken dirseklerini tut. sekiz tane bundan yaptıktan sonra bileklerini ekle ve bilek ellerini ileriye doğru avuç içlerini uzat ve verirken de epey bir bileklerini bük tekrar. Al. Ve bileklerini de esnetiyorsun. En çok el, ayak bilekleri, boynumuz çok fazla derecede uyuşuyor gece boyunca ve dirsekler. Ve rahatlat. Al nefes. Tut. Ve bırak. Ha. Güzel. Bu hareketler şimdiden sana çok fazla geldiyse nefesi alıp verirken biraz daha yavaşlayabilirsin. Biraz böyle bacakları uzat. Biraz şimdi bileklerini böyle dışarıdan içeriye çevir. Dikkatin bileklerinde olsun. Sonra ayak parmaklarını birazcık böyle oynat. Yan döndüğümde belime, beline çöküyorsan ve bu şekilde uzamaya çalışıyorsan bunu yapma. Mümkün olduğunca yüksek bir minderin üstüne otur ve buradasın. Şimdi dizini yakaladın. Bacak ağır. Al nefes. Dik durmaya çalış. Ver. Al. Ver. sekiz tane bu şekilde dizini açıyorsun. Aynı zamanda bileğini rahatlatıyorsun. Topuğu ileri iterek ve ayağın sonra serbest bırakıyorsun. Biraz kalçayı çalıştırıyoruz. Ve diğer diz burada bükülü olabilir. Diğer bacağa gel.
Bu çok yoruyorsa seni sırt üstü uzanabilirsin burada bu hareketi yaparken. Al, al, ver. Ama uyanmak istediğimiz için çok sırt üstü yatırmak istemiyorum seni. Bu hareketleri yataktan kalkmadan evvel direkt sadece eklemlerini canlandırmak için diye düşünebilirsin. Şimdi birazcık sağa sola dönmeye başlıyorum. Önce aldım nefesi, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim. Ezbere bir nefesle yapmıyorum. Nefes aldım, verdim, aldım, verdim. Bir elimle dizimi yakalıyorum, diğer elimle arkadan dik durmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca dik uzuyor başın tepesi. Ve bırak ve rahatlat. Bir elini kalçanın yanına doğru yerleştir. Al nefes ve uza. Bedenin yanı her seferinde biraz daha uzuyor. Özel bir hareket değil. Avuç içini birazcık yere doğru çevirdin. Ama baş parmağın ve işaret parmağınla uza. Burada belki kolu rahatlattın. Al nefes, kollarla uza. Ve ver. Ha. Ve diğer taraf. Burada kolun ağrıyorsa biraz böyle büktün dirseği. Ve al nefes, yüksel. Çift kol. Tut nefesi. Ve ha. Güzel. Şimdi aynısını yukarıya uzadım. Ve dirsekleri büktüm. Burada kaldım. Al. Dirseklerin omuzlarla hizalı kalmaya çalışsın. sekiz tane. Ve son tut. Ve bırak. Ha. Güzel. Burun deliklerinde biraz nefesi yoğun hissedeceksin. Biraz yanma hissi olabilir. Biraz o yüzden rahatlat şimdi. Derin nefes al ve ha. Ve bırak. Güzel. Daireler çizeceğim. Sufi dairesi diye de deniyor buna. Alırken nefesi geriden, verirken al, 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 Ve çenemle daire çiziyorum. Çeneyi çok fazla kapatıp açmıyorum. Çene yere paralel al. Beline dikkat et. Özen göster. Belki bacakların üstüne bastın, biraz açılıyor kalçaların. Ve bırak. sekiz tane yaptıktan sonra tekrar kollarla yukarı doğru uza. Ve bırak. Ha. Şimdi sabit bir noktaya bak. Ya da gözlerini kapat. Son bir nefesle uyandırdığımız enerjiyi, yükselttiğimiz enerjiyi biraz dengeleyeceğiz ve o şekilde güne başlayacağız. Nefesi burundan al önce. Ağızdan bırak, dilini dışarı çıkar. Al nefes burundan. Dilini dışarı çıkar ağızdan. Güzel. Sabit bir noktaya bakıyorsun ve burundan al nefesi üç sayacağım. Al üç, iki, bir, ver beş, dört, üç, iki, bir. Al üç, iki, bir, ver beş, dört, üç, iki, bir. Derin bir nefes al. Ve bırak ağızdan. Tekrar. Güzel. Şöyle yavaşça kaşlarını da şöyle bir tut. Böyle baş parmak ve işaret parmağınla kaşının birleştiği noktayı tut ve biraz böyle çek kaşlarında. Sonra parmaklarını saç köklerine doğru götür ve saç diplerini çekerek geriye doğru başın arkasından şöyle kocaman ve tekrar. Aldım nefesi, kaşları şöyle sıyır. Alnı açmaya başla, gerdir alnını ve sonra saç köklerinden baş parmağın geriye doğru dönüyor. Ve saçlarını biraz çekiştir ve bırak. Ve ellerini şöyle biraz birbirine doğru sürt ve göz kapaklarına, göz oyuklarına şöyle biraz bırak. Ve tekrar biraz böyle ağrıyan yoğun yerler varsa geceden kalma, oralara masaj yapabilirsin biraz. Kendine birazcık şefkat göster. Tekrar. Biliyorsun bütün mesele kendinle yaptığın diyaloglar. Yoga aslında bir kendine sevme pratiği. O yüzden mümkün olduğunca kendine sabah şefkati ver. Ve ellerini kalbinin önüne üstüne getir. Gözlerini kapatabilirsin ya da sabit bir yere bakabilirsin. En temel niyetin ne? Bugün için içinden geçen dilek ne? Neyi olsun istersin? Neye niyet ettin? Şöyle bir kalbinden geçir.
Ve bunu yapabilirim. Niyetliyim de. Ve kendine teşekkür et. Gününe teşekkür et. Güneşine teşekkür et. Namaste. Günaydın.